Bu hafta yeni bir Britanya gündemi programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Stop the War Koalisyonu, Savaşı Durdurun Koalisyonu kurucu üyelerinden Lindsey German programımıza katıldı. Lindsey German özellikle Türk devletinin Avrupa ile olan silah ticareti ilişkilerini, yine Türkiye'nin Orta Doğu'da bir güç olma çabasını ve buna bağlantılı olarak özellikle Avrupa'ya dönük dış politikalarını, ayrıca mülteci problemi, savaştan kaynaklı mülteci sorununu da konuştuk. Convener of Stop the War Coalition, Lindsey German, thanks for joining us today.
Savaşı Durdurun Koalisyonu kurucu üyesi Lindsey German, bugün bize katıldığınız için teşekkürler.
Thank you for inviting me.
Thank you. So in your last article, you say that popular support for war and military intervention, which has marked the history of the British Empire and are a constant feature of imperialism, is actually a myth.
Son yazınızda İngiliz İmparatorluğu'nun tarihine damgasını vuran ve emperyalizmin sürekli bir özelliği olan savaş ve askeri müdahalelere halk desteğinin aslında bir efsaneden ibaret olduğunu söylüyorsunuz. Türkiye'de de halklar barış, AKP savaş istiyor gibi yaygın bir slogan var. Bu bağlamda iddianızın bütün dünyadaki halklar için geçerli olduğunu söylemek mümkün mü?
Turkey also peoples of peace. In this context, is it possible to say that your claim applies to people all over the world?
I think that you need to look at the impact, and you know very well, and people in Turkey know very well, the impact of war on people.
Aslında sizler de ve Türkiye'deki insanlar da çok iyi biliyorsunuz. Bu noktaya iyi bakmalıyız.
And of course, it's a horrific impact that people are killed, people are wounded.
Savaşın insanlar üzerindeki etkisi, insanlar yaralı olarak yaşamlarına devam ediyor ya da öldürülüyorlar.
But even if that hasn't happened to you, the element of fear, of stress to your mental health, to your physical health, displacement from your home, becoming a refugee, which has happened to many, many people this century because of wars, leaving aside what's happened historically.
Savaşların sonuçlarında insanlarda mental sorunlar, fiziksel problemler oluşuyor. Eğer bunların hiçbiri olmuyorsa yerinizden, evinizden ediliyorsunuz, göç etmek zorunda bırakılıyorsunuz ki bunu Türkiye'deki insanlar gözleriyle görüyorlar. Son yıllarda milyonlarca insan mülteci olmak zorunda bırakıldı.
So I think lots and lots of people around the world, the initial instinct is for peace.
Savaşların sonucunda insanlık hep zarar görmüştür. Fakat insanlar çoğunlukta barış istiyorlar.
And once you've been through a war, then people are very, very much, their instinct is for peace, and they don't want this warmongering.
Uluslararası kamuoyu her zaman barıştan yana olmuştur. Örneğin Britanya'daki burası en büyük emperyalist güçlerden biridir.
And in Britain, which, as you know, is a major imperialist power, although there is a sizable minority, including in the ruling party and indeed in the opposition party, which is prepared to defend all these wars, you find that they're really, a lot of the time, are really quite unpopular.
Her ne kadar hem muhalefette hem de hükümetteki partilerden, savaşlardan beslenen kimseler olsa da çok da popüler bir siyaset yürütmüyorlar. Çünkü her zaman karşılarında kitleleri buluyorlar. Örneğin insanlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş siyaseti yürüten yöntemleri her zaman devirmişlerdir.
And even when wars start off popular, for example, at the First World War, you find that as the reality of war becomes obvious to people, they become more and more unpopular.
Aslında ve o zamanlardan bugüne savaş politikası yürüterek siyaset yapanların sonu belli olmuştur.
There are those who think Poverty is exploited by states and poor people are included in war in various ways.
Yoksulluğun devletler tarafından istismar edilerek yoksul halkın türlü biçimlerde savaşa dahil edildiğini düşünenler var.
For example, it is claimed that some states invest in African countries and prepares mercenaries from these countries.
Örneğin kimi devletlerin Afrika ülkelerine yatırım yapıp buralardan paralı savaşçı devşirdiği öne sürülüyor. Bu konuya dönük bir tespit veya gözleminiz var mı?
Do you have any ideas or observations regarding this issue?
Well, there is a massive war industry, and there's a massive amount of arms sales.
Savaşlarda özellikle silah ticaretinde kazanılan paralar paralı savaşçıları ödemeye fazla fazla yetiyor zaten.
There's money which is available to pay mercenaries
Ve problem batılı güçler bu yöntemle canlı bir sorun olarak tutmaya devam ediyorlar.
to continue conflict. And this is obviously something which certain governments and
Özellikle belli başlı emperyalist devletler paralı savaşçılarını bulundukları bölgelerde ve bu insanların kendi ülkelerinde problemleri hiç bitmiyorlar.
certainly the imperialist powers, they often take the decision that this is what they're going to do. The problem is it has been an absolute catastrophe for people in those parts of Africa.
Esas sorun bu politikaların özellikle Afrika'da ki Orta Doğu ve Afganistan'da da bunu gördük.
It's been a similar catastrophe in the Middle East, in Afghanistan and elsewhere.
Ayrıca bu durumu Latin Amerika'da da görüyoruz. Tüm bu bölgelerde savaşlar halen devam ediyor ve emperyalist güçlerin buralarda halen paralı askerleri mevcuttur.
So, and in parts of Latin America, if you look around the world, there's quite a lot of wars or some kind of military conflict going on.
Bu durum salt olarak ele almamalıyız. Birçok birikimin ve sebebin sonucu olarak görmeliyiz aslında.
And I think we have to tie the things together. It's not just a sort of accident that these happen.
Kesinlikle emperyalizmin ekonomisi ve militarizmi ile ayrıca yine bu güçlerin kendi alanlarını genişletme çabalarında bu sebeplere dahildir.
It is connected with the economics of imperialism. It is connected with the militarism of imperialism.
Bu kontekste değerlendirirsek aslında gerçekçi olarak daha çok savaşlardan emperyalizmin nasıl beslendiğini anlarsınız.
And of course, it's connected with the desire of the major imperial powers to extend their influence into different parts of the world. So I would put it in that context.
As you have mentioned many times before, one of the most inevitable consequences of war is refugees.
Sizin de daha önce çok kez değindiğiniz üzere savaşın en kaçınılmaz sonuçlarından biri mültecilik.
What are your predictions regarding the refugee issue?
Avrupa ortaya çıkmasında büyük bir rolü olan bu sorunla yüzleşmekten daha ne kadar kaçabilir?
How much more could Europe avoid facing this problem, which played a major role in refugee crisis?
Well, of course, Europe could do massively more. I mean, it could stop engaging in these wars in the first place, which would mean that people's lives would not be disrupted and far fewer of them would want to come to this country or to other countries.
Elbette Avrupa'nın ilk yapması gereken şey insanların ülkelerinde savaşlar çıkarmayı bırakıp mülteci sorunu yaratmayı durdurmalıdır. Öncelikle ve şu anda da mültecilere kucak açmalıdır.
But there's also, I mean, the American military did a study a few years ago, and they said, where do you think the next wars are going to come from?
Bunun yanında gözden kaçan bir diğer konu ise Amerikan ordusunun yayınladığı bir raporda gelecekte yaşanacak savaşlara dair detaylardır.
Where are the next conflicts going to come from?
Daha büyük mülteci dalgaları ve milyonların ölümünün söz konusu olduğu detayların başında gelecekte evsizlik, işsizlik, iklim değişiklikleri, örneğin kuruyan göllerde balıkçılıkta geçinen insanlar göç etmeye başladı bile.
And what they highlighted was that there would be wars over shortages of food, climate change, shortages of water. In other words, that people would be, and keeping people out of countries, because obviously people, for example, with climate change, you can no longer produce agricultural fishing in the way that you did, and you have to leave your home in order to find work.
Açlık, susuzluk ki su savaşları hala hazırda büyük mülteci dalgası oluşturuyor. Bu tarz problemlerin sonuçları bugünden daha ağır olacağını bu detaylarda görüyoruz. Bu çok büyük bir problemdir ve global olarak ele alınmalıdır.
This will be one of the results. So we've got a big issue here, which is a global issue, and it has to be dealt with as a global issue.
Benim canımı en çok sıkan şeylerden biri de Avrupa'ya baktığınızda 500 milyon insan yaşıyor.
And What strikes me as amazing, really, is that when you look at Europe, the population of Europe, around 500 million in the European Union.
2016'dan bu yana devam eden mülteci krizinde ilk başta 1 milyon mülteci söz konusuydu. 500 milyon insan kolaylıkla 1 milyon insanı arasına alabilirdi ki bunların çoğu genç ve çalışkan, ekonomiye destek olacak insanlardı.
The so-called migrant crisis, what in 2016, there were 1 million migrants.
Avrupa'nın bu kadar ırkçı olduğuna tanık olmak korkunç derecede beni üzmüştü.
Now, 500 million can easily absorb 1 million, particularly when they're mostly young, mostly going to be doing work, mostly contributing to the economy.
İnsanlar Avrupa'da mültecilere çok farklı gözle bakıyorlar ve bu beni üzüyor. Bence insanlara burada eğitimler vermeliyiz. Batılı insanlar mülteciliğin ne olduğunu görmeli, öğrenmeliler.
I don't think that that's a problem. And I think we have to look at it in this way, instead of which it's looked at as a major problem, as an issue which the racists very clearly organised around and deliberately, but also their right to be treated decently and equally when they get here.
Mültecilerin haklarını da savunmalıyız. Sadece Avrupa'ya rahat çıkmalarını değil, aynı zamanda Avrupa'daki haklarını ve özgürlüklerini de mültecilerin sağlamayı başarmalıyız.
Dear Lindsey German, convener of Stop the War Coalition, thank you for joining us.
Savaşı Durdurun Koalisyonu kurucu üyesi Lindsey German, bugün bize katıldığınız için teşekkürler.
Thank you for your comments today.
Thank you very much for inviting me.
Bu hafta Britanya Gündemi programımıza Lindsey German, Stop the War Koalisyonu, Savaşı Durdurun Koalisyonu kurucu üyelerinden Lindsey German katıldı. Özellikle Türkiye'nin dış politikaları ve mülteci problemiyle ilgili yorumlarda bulundu. Bir sonraki Britanya Gündemi programında yeniden görüşmek ümidiyle.